Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Erdem'le birlikte biz kral tacı yapacağız. Ben yapacağım kral tacını ama Erdem ne yapacak? Önce renkleri seçecek. Hangilerini istiyorsun Erdem? 4 tane rengimiz var. Biri mor.
Necati seçti.
Tamam. Biri mor, biri yeşil, biri mavi, biri de pembe. Şimdi pembe, mavi ve yeşilden ikişer tane var. Mordan 6 tane var. Bizim kral tacına 6 tane lazım. Eğer tek renk istersen morla yapabiliriz. Ama işte karışık olsun istersen hepsinden farklı farklı kullanabiliriz. Hangisini istersin?
Necati seç.
Necati. Bakalım Necati'yi bir çıkar bakayım. Hortumu görünüyor sadece. Evet, Necati orada. Necati kesin moru seçer. Kendi mor ya. Necati seç bakalım.
Yürüsün.
Ohoy, hangisini seçiyorsun Necati?
Hepsini.
Hepsini.
Karışık.
Karışık mı istiyorsun?
Evet.
Tamam. Ver o zaman bize. Ver bana. Hepsinden yapacağız yani. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz yapmaya.
Evet.
Önce şöyle yarıdan katlıyoruz.
Ben yapayım mı? Bu kadar böyle mi?
Evet. Bakayım. Tam denk getireceksin anneciğim. Çizgiler birbirine denk gelecek.
Geldi mi acaba?
Katlıyoruz şöyle.
Geldi galiba.
Daha düz yapmaya gayret et. Tamam.
Neyse ben böyle.
Şimdi tekrar şöyle yapacağız. Ama burayı şimdi orayı katlamadan sadece şu ucuna belirgin yapacağız ki katlayacağız.
Böyle mi?
Bu ortadan katlayacağız. Sadece şurasını katlayacağız. Bak buraya iz yapacağız sadece. Anladın mı oğlum?
Hı.
Buraya. Ondan sonra uçak şeklini vereceğiz. Buradan ortadan. Şöyle bir buradan.
Bir şöyle.
Öyle değil. Aç şimdi orayı. Şurayı aç. Bak katlamışsın, katlama dedim ya. Şöyle uçak gibi yapacaksın burayı. Şöyle.
Hı. Evet.
Burayı katla. Diğer ucunu da katlayacağız. Şimdi tekrar burayı, diğer ucunu,
Buraya mı?
diğer ucunu.
Buraya mı işte?
Evet anneciğim. Heh, öyle.
Yaptım.
Evet, şurası.
Şimdi bura mı? Açayım şimdi. Hı?
Açayım mı?
Açmayacağız anneciğim. Şimdi şöyle katladık ya. Şimdi şöyle şu ucunu içe doğru. Bak içe doğru yarım katlayacağız. Yarısını katlayacağız üstüne. Şimdi bu kral tacında yapışkan yok, makas yok. Sadece elimizle yapıyoruz. Ondan sonra birleştirme yapacağız. Bunu da üstüne katlıyoruz.
Bunu azıcık şunu yapsana anne.
Yapayım anneciğim, bekle.
Tamam.
Bu birinci. Bu beklesin. Şimdi Erdem'in yaptığına bakalım. Bakalım Erdem güzel gitmiş. Biraz düzeltelim şöyle.
Arkadaşlar hem de
Söyle oğlum. Böyle katladık.
ben bunu azıcık beceremiyordum ama becerebilirim.
Becerebilirsin. Yapmışsın. Sadece ben düzeltiyorum işte.
Evet arkadaşlar.
Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp.
Hı hı.
Şimdi burayı katlıyoruz. Sonra bunu da üstüne katlıyoruz.
Oya. Hı hı.
Tamam. İkinci de hazır. Bunu da al. Şimdi üçüncü de sıra.
Bana da ver. Ben pembe.
Pembeyi sen yap. Şimdi geldi. Önce hangisinden başlayalım? Sen renkleri ver bana.
Önce mavi. Bir tane mavimiz var. Değil mi arkadaşlar?
Önce mavi. Sonra ikinci rengimizi seç.
Pembe.
Pembe. Şimdi bunları arkadaşlar şuradan şöyle geçireceğiz.
Ben morla yeşili seçiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Hı. Yeşille şöyle şuraya geçiriyoruz değil mi şuraya?
Şu arasından geçireceksiniz.
Ay. Tamamen mi açacağım?
Anladınız mı? Bak şimdi şunun şu arasından geçiriyorsunuz.
Şöyle mi? He şuraya. Evet. Bir daha mı katlayacağız? Öyle. Katlayacak mıyız anne?
Yok anneciğim, doğru yapmışsın. Ha, bir katını yapmışsın. İki katı olacak.
Al sen yap istersen hepsini.
Tamam, birleştirmesini ben yapayım istersen. Evet, şimdi birleştirdik. Boyları aynı. Yani istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. İlerlettik. Biraz daha küçük olabilir isterseniz. Bakın böyle iç kısmı da böyle. Bu kadar geçti.
Şimdi hangi renk olsun? Hangi rengi istersin?
Morla yeşil.
Mor. Sırada mor var. Sırada yeşil.
Evet, sonra morla pembe. Bu kadar arkadaşlar. Bunları da yaptıktan sonra bitti.
Yeşil de geçti.
Değil mi anne?
Aa, böyle olabiliyor, arada çıktı. Tamam. Yeşile de yaptık.
Arkadaşlar,
Sırada ne olsun? Pembe mi olsun, mor mu olsun?
pembe.
Tamam. Pembe gönlüm sende. Senin en çok sevdiğin renk hangisi Erdem?
Söyleyeyim mi?
Söyle arkadaşlar öğrensin.
Arkadaşlarım bilmiyor ama ben çok sevdiğim tabii ki de mavi.
Evet, Erdem mavi rengi seviyor. Ve son olarak mor.
Evet. Şimdi daha zoruna geçiyoruz. Bunların hepsini
Evet, şimdi bir tık daha zoru neyi biliyor musunuz? İki ucu birbirine birleştirmek.
yuvarlayacağım. Hı hı.
Şimdi iki ucu birbirine birleştirdikten sonra yuvarlayacağız.
Onu da ben yaparım değil mi?
Tabii ki.
O benim için çok, çok çocuk oyuncağı.
Şöyle geçirdik. Şimdi burada denk gelmesi lazım katlanmadan. Şöyle.
Evet. Bir dakika, bir tacımızı göstereyim mi?
Getir göster ilk yaptığımız tacımız.
Sen yuvarla.
Ben yuvarlatayım, sen getir o sırada. Şöyle elimizde yuvarlak şeklini veriyoruz.
Bakın. O da böyle.
Evet, bakın. Bunu biz elimizde beyaz A4 vardı. Boyayarak bir kral tacı elde ettik. Bu da renkli A4'lerle. Şimdi deneyebilirsin istersen.
Aslında bu da renkli.
Evet, tam tacı oldu. Şöyle açabiliriz hafif. Öyle hafif açayım istersen.
Arkadaşlar, yani yapışkan makas.
Yok, hiçbiriyle
Evet, ama sadece
yapmadık.
yuvarlayabilirsiniz.
Her şeyden yapabilirsiniz. Renklerden böyle kağıtlarınız varsa yapabilirsiniz. Ya da veya böyle yoksa böyle yapabilirsiniz.
Evet kralım, evimizin kralı. <laughs> Babasından sonra ikinci kral. Evet, çok güzel oldu. Bugünlük videomuz bu şekildeydi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Necati'yi de al eline istersen.
Dinozorumu da alayım.
Dinozorunu da al. Evet. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Ama bir şey söyleyeceğiz. Bize abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın sakın. Tamam mı? Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Necati sen de bay bay der misin? Hohoyt.
Bye bye. Bye bye.